Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle güzel güllü bir yazmam var. Buna yeni bir model başladım. Yazmam markası Tuğra. Çok güzel yumuşacık bir yazma. İpliklerim yazmam içindeki renkler. Polyester iplik kullanıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Oyamı başladım. Şimdi yeşil yapraklarımla devam ediyorum. üç tane zürafa yapıp geriye dönüş yapıp üçüncü zürafama yaprağımı yapıyorum. Ara modelimi böyle yaptım. üç tane düğümden oluşan bir yaprak yaptım. beş tane araya altı tane zürafa yapacağım. Yaprağım beş tane. yedinci zürafama tekrar dönüş yapıp yaprağıma devam ediyorum. Bu ara boşluklara güllerimi yapacağım. Ara modelim böyle devam ediyor hanımlar. Şimdi renkli ipliğimi alıp gülümü yapacağım. Buradan üç tane zürafa bırakıp ipliğimi düğüm atıyorum. Bir tane zürafa atlayıp buraya bir yuva oluşturuyorum. Yuvama dönüş yapıp sekiz tane pırpır yapacağım.
Sekizinci pırpırımı yaptım. Şimdi pırpırımın üzerine düğüm atıp oyamı çeviriyorum. Pırpırlarımın üzerine zürafa yapıyorum. Şimdi oyamı tekrar çevirip bir sıra daha zürafa yapacağım. Pırpırlarımın üzerine iki sıra zürafa geçtim. Şimdi tekrar çeviriyorum. Daha kolay yapabilmek için bu en başa düğüm atıp bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın üzerine düğüm atıyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde küçük bir pırpır yapıp pırpırıma düğüm atıp hemen yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Oyamın son sırası böyle yapılıyor hanımlar. Küçük küçük güllerimiz var aralarda, yaprak. Çok güzel bir oya oluyor. Şimdi ipliğimi kesiyorum.
Gülümü yaptım. Oyamın modeli böyle hanımlar. Şu şekilde göstereyim. Oyamın bitmiş hali böyle hanımlar. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.